Merhabalar sevgili dostlar, dostlarım. Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir Rainbow Six Siege dereceli maçına, yepyeni bir Rainbow Six Siege videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Dün PlayerUnknown's Battlegrounds'ta alışık olduğumuz o birinciliklerden, o zaferlerden birisini yaşadığımız bölümün ardından haftanın ikinci gününde bu sefer aynı zaferi Rainbow Six Siege'de yaşamak için dostlarımızla birlikte buradayız. Ya dostlarımız dediysem de takımda sadece tanıdığım bir kişi var aslında ama benim için Rainbow Six Siege'e gönül vermiş, onu orada hani oyunu oynayıp oynadığı takıma zafer kazandırabilmek için elinden gelen herkes bu oyunda benim gözümde inanılmaz işler yapıyor.
Bomb located by Op 4.
Yani inanılmaz kalitelidir demektir. Çünkü oyunun hakkını veriyordur. Şimdi hemen kim var kim yok ona geçeceğim, onu söyleyeceğim ama ondan önce şuralara ben traplerimi bir yerleştireyim. Bir trap de şuraya koyacağım ya. Bir trap de şöyle vereyim abi ben. Heh. Bu arada karşı takımda Montaigne'le oynayan arkadaşın hile yaptığı söyleniyor. Hileci bir oyuncuymuş o. Kimmiş o bakalım. Majin Onaj nickli arkadaş sürekli Montagne'i alıp saldırı tarafında sürekli hile yapıyormuş.
Op 4 found a bomb.
Bir görünmezlik hilesi kullandığı söyleniyor ama nasıl bir hileymiş o bilmiyorum açıkçası. Hep birlikte göreceğiz.
Defuser on smoke. Guys, defuser on smoke.
Okey. Diffuser Smoke tarafında. Bu arada takımda tanıdığım sadece Eki klanından Shadez var. Tanıdık bir tek Shadez var yani dostlar. Gerisini tanımıyoruz. Güzel iş Shadez.
Op 4, last operator standing.
Seni Glass seni. Bir saniye ses kasmam lazım.
Güzel. Shades çılgın oynadı. Shades, Hansen ve benim aldığım killlerle birlikte ilk eli karşı takım için, hani ilk elin günahı olmaz lafını bu sefer karşı takıma söylettirdik. Biz kendimiz için söylemedik dostlar. 1-0 öndeyiz. Karşı takımdaki elemandan herhangi bir hile hurda görmedik ama onun hakkında öyle söyleniyor. Ben maçın başında konuşulanı söyledim. Ama hiç öyle bir şey yok. Hani bunu söyleyen kişi kimdi? Geeknoz, BTS Gniknoz nickli arkadaş, yabancı bir arkadaş. Majin 10 Aşk'ın hile yaptığını söylüyor ama biz öyle bir şeye rast gelmedik. Yalnız Majin 10 Aşk nickli arkadaş 40 FPS, 40 pingle oynuyor. Herhalde şeyde direkt Ubisoft'un bir alt katında falan oturuyor arkadaş. Hani aynı apartmanda artık binada neyse Ubisoft'un bir yeri varsa onun bir altında falan oturuyor herhalde. Direkt serverdan bağlanıyor arkadaş.
Need to locate a bomb.
40 ping ne ya? 40 pingle oynasak oho neler olur neler. Yani biz daha adamı görmeye başladığımızda adam çayını yudumlamış, sıkmış. Biz ölmüş, o sonraki adama bakmaya başlamış oluyor yani. Öyle bir ping.
Be advised your drone has located a bomb.
Yani olay bu. Yani gecikme o kadar yani, düşün. Neyse 1-0 öndeyiz dostlarım. Umarım hani şu bahar ayının, bahar ayı diyorum ya, bahar mevsiminin hani son ayı, son ayları, yaz mevsiminin de yazın başlangıcında hani müjdeleyen Mayıs ayı ve Haziran ayı gelmek üzere. Şimdi Haziran dedim mi okullar tatil olur, üniversitelerin sınavları biter. Eğer yaz okuluydu dersinde vesaire yoksa hani yapılacak bir sürü iş olur. Ne gibi mesela, hani farklı üniversitelerde, farklı şehirde yaşayan sevgililer buluşurlar, vakit geçirmeye başlarlar. Onların hasret süreci bitmiş olur. O benim elimden nasıl kaçtı ya? Nasıl sekti lan silah? Elimdeki silah öyle bir sekti ki. İster istemez kaçtı eleman elimden. Vallahi ister istemez kaçtı eleman. Yapacak bir şey yok. Efendime söyleyeyim, ne bileyim, sabahlara kadar oyun oynanacak, rahat rahat ders, okul, yarın kalkacağım okula gideceğim stresinin olmadığı günler başlar. Eğer iş, şimdi sadece okula gidenlerden bahsettik. Bir de işe giden yaşıtlarım, abilerim, ablalarım için de eğer izin alabiliyorlarsa hani yaz aylarının keyfini çıkaracak günler geliyor demektir. Dedim ben bir drone göndereyim bir saniye.
The defuser is no longer in your possession.
Ah ulan ulan. Çıkmayacak sandım ya. Rook orada. Glaz'ımı alırsın sen onu. Glaz. Rook on left. Yeah, here. Left, left. At corridor, at corridor.
The defuser is now secured.
Yeah. Yes. Oğlum gördün lan. Lan gördüm. Soldan sağa geçmiş. Ah be, ben o Rook'u nasıl vuramadım ya. Çok beleş vuramadım. Elimden çok basit kaçtı o Rook. Bir de daha ilk, yani bu kaçıncı maçım? İkinci mi üçüncü maç, daha elim tam ısınmadı yani oyuna. Ellerim buz gibi şu an.
Drop the defuser.
İnanılmaz üşüyorum yani. Ellerim inanılmaz yani. Bedenen soğuğum, sıcağım ama ellerim inanılmaz üşüyor bu oyunu oynarken. Valkyrie is down.
15 seconds remaining. Down to one friendly.
Hadi be. Ulan olacak iş değil. Vay arkadaş be. Olacak iş değil. Tüh. Blackbeard o kadar da zorladı doktoru ya. 1-1. Sağlık olsun. Hadi bakalım. Şimdi savunma zamanı. Savunma sırası bizde. Ben bir Mira alacağım. Kapkan almıştım. Kapkanla takıma katkıda bulunduk. Şimdi Mira'yla bir şeyler yapma zamanı.
Can I have smoke, please?
Caveira ya da Smoke.
Hansen? Tell me yes or no.
He's saying no.
At me? No. You say nothing.
Bu kadar süre bir şey demiyorsa no diyordur işte adam. Vermiyorum diyordur. Allah Allah. Vermiyor. Demek ki adam Smoke'la oynamak istiyor.
Protect the bomb.
Bırak, boş ver. Al Caveira'nı. Bana evet ya da hayır de diyor. <laughs> Yüzüme bakarak konuş pislik.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Thank you. Teşekkürler. Sağ olun. Buna gerçekten çok ihtiyacım vardı. Hani biz oradan çıkınca yapamıyorsun bu zıkkımı, değil mi? Biz oradan çıkınca yapamıyorsun bu zıkkımı.
10 seconds left. 5 seconds and counting.
Burayı kapatmışsınız.
Op 4 has located a bomb.
Şuradan gelecek kurşunu engellerim. Oo, kupanın burasını kırmak mantıklıymış yalnız. Kupanın burasını kırmak bayağı mantıklıymış. Güzel, sevdim bu işi. Bakın şuradaki kupa tahtalarını, yani kupanın konulduğu dolabın tahtalarını kırmak. Hı, burayı bir tek ben bilmiyorum. Biz bilmiyormuşuz. Eş gitti. Aa, bir gıdım sola geç, bir gıdım ya. Mira bir gıdım sola geç be gülüm be. Adam şeye, drone'a bakıyor zannettim de çıktım ben ona ya. Drone sesi geliyordu çünkü. Hani drone açma sesi.
Interrogation.
Güzel iş. Güzel iş. Kapita Blackbeard IQ nerede?
Diffuser on.
Shades Blackbeard oradaydı. Kime sıktın lan orada? Kimi gördün ve kime sıktın orada? 2-0-2 ile oynuyoruz. 3-0-1 ile Shades oynuyor. Güzel.
Safe.
Gaz attı düştü ya. Kıyamam. Camda biri var sanki ya.
My beauty is in play. Deploying sensor.
Down to 15 seconds.
Kapital geldi oradan.
10 seconds left. 1 op 4 remaining.
Çok güzel.
5 seconds remaining.
Çok güzel. Shades, sen çılgınsın oğlum.
4 eliminated. Mission successful.
İşte Türk'ün gücü ya. Helal olsun. Kardeşim benim. Eyvallah. Ne oldu şimdi, 2-1 öndeyiz. Bu sefer saldıracağız tekrar. Tekrar saldırıyoruz. Haydi bakalım. Sakallı gel hele. Sakallı gel hele, gel gel gel. Sledge, Ash, Blackbeard emrinize amade dostlarım. Şu an ekranları başında bu Rainbow Six videomuzu izleyen dostlarımıza bir şeyler sorabilmek için hazırlar. Bunlara Twitch'te eklendi. Twitch'te geldi. Bir de Hibana geldi. Şimdi demeyin keyfimize. Haydi bakalım. <clears throat> Rainbow Six Siege'i oynamaya başladığımız ilk günü hatırlayın. İlk günden bu yana kadar çok güzel bir kitlesi oluştu kanalımızda Rainbow Six adına.
We need to locate a bomb.
Hani gerçekten bu oyuna gönül veren, kendisi de belki hani şu an oynayan ama oynamayı bizim videolarımızdan aldığı keyifle hani heveslenip alıp şimdi oynamaya başlayan, belki de o hevesle çok güzel oyunlar oynayan arkadaşlarımız var. Hala izlemekten çok keyif alan arkadaşlarımız var. Böyle bir kitle, böyle bir hani kemik kitle oluşturabildiğimiz için çok memnunum.
Be advised your drone has located a bomb.
20 bin, 25 bin, bazen 30 bin kişi, hani izlenmesine göre söylüyorum.
Drone has found a bomb. 10 seconds to go.
Gerçekten sürekli Rainbow Six için hani yorumlar yapıp hani yeniliklere her zaman açık olup takım olarak ya da bireysel oynadığım oyunlara her zaman destek olan çok güzel bir kitle var.
5 seconds before has been recovered. Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Onlara ve genel olarak hepinize çok çok teşekkürler dostlarım. Camım kırılabilir. Ne yapıyor lan bunlar içeride? Oğlum bize saldıracaksınız lan, birbirinize değil manyaklar. Bunlar ağır sadist çıktı ha. <coughs> Biri kapı mı kırdı aşağıdan? İçinde bir his var. Sanki birisi aşağıdan çıkacak gelecek. Bir camı mamı kıracak. Aşağıdan gelecek sıkacak bize.
Op 4 last operator standing.
Op 4 eliminated.
Tot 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 tot. Oldu mu sana 3-1 şimdi? Oldu mu sana 3-1? Neredeymiş? Mira camındaymış. Güzel. Alırsak maç bizim dostlar. Alırsak olay bizde. Ne diyorsunuz? Alır mıyız sizce? Alırsak maç bizde. 4-1 ile bitirmiş olacağız. Kimi alsak? Rook. Jäger. Jäger olayım hadi. Reading Room Library. Okuma odası, kütüphane kısmında şey yapacağız. Bu harita bildiğiniz üzere bir üniversite haritası. Hani üniversitede geçiyor. Bartlett Üniversitesi. Gerçekte var mıdır bilmiyorum ama Bartlett Üniversitesi adındaki haritada savaşıyoruz şu an. Rakip takıma karşı direniş gösteriyoruz. Göğsümüzü geriyoruz onlara karşı.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Şuradan drone gelir mi? Ne diyorsunuz? Gelir mi? 1, 2.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Geldi ama başka yerden geldi önüme. <laughs> Hocam. Şu bir. Şu iki.
10 seconds. 5 seconds and counting.
A bombası burada. Bir de B bombasına şey koyayım.
Op 4 has located a bomb.
Gelip.
Be advised, Op 4 has located a bomb.
Blitz var burada. Sen sakin sakin. Acıttı Allah için ya.
Hadi be ya. Kim vurdu beni arkamdan? Kapitao vurmuş. Ben Capitao'yu bizim adam aldı zannediyorum ya. Arkamdaki arkadaş aldı zannediyorum. Çok güzel. Buradan asistimi aldım. Ya bana arkadan sıkan olmasaydı ben o Blitz'i halledecektim ya. Hansen çılgınsın. Gniknoz ve Hansen kaldı. Karşı takımda Ash ve Fuse kaldı. Yalnız Hansen Smoke iyi oynuyor, onu söyleyeyim. Smoke'un hakkını veriyor hocam. Güzel iş. Sol üstünden sanki ses var. Hayır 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 hayır. Pompalı orada iş. Bir gazın var ya. Gazını kullansana Hafız.
Op 4 last stop.
Ah be! Ulan.
Mission failed.
<laughs> Tam sorguladı.
All friendly.
Kafayı kaldırdı. Ash. Schlenk. Olacak iş değil. Ay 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 ay. Haydi bakalım. Alırsak hala maçın bitebilme şansı var. Hala halledebiliriz. Hala bitirebiliriz. Çakal gel bakalım. Bir de Çakal'la girelim. Çakal, Fuse, Ash, Sledge ve Shades kim alacak? Aslında Glaz da alabilirdim. Blackbeard'ı bir kere daha alabilirdim. Sakallı mı desek gene ya? Sakallıdan mı gitsek? Sakallı mı çakallı mı? Sakallı mı çakallı mı? Sakallı, sakallı. Dedem. Sakallı dedemle. Blackbeard, Fuse, Ash, Twitch ve Sledge. 4-2 ile maçı bitirmeye geliyoruz. Haydi. Haydi çocuklar.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hoppa.
Be advised your drone has located a bomb.
Nerede? Ha şurada. Uhu. Sıkma sıkma sıkma. Sıkmayın ama ya. <coughs>
10 seconds. 5 seconds before insertion.
Fuse'a bak. Drone avcısı ya.
The defuser has been recovered.
Sanki dronların başına ödül koymuşlar gibi avlıyor adam.
You found a bomb. Make your way to its location. You must recover the defuser. The defuser has been secured.
Camlara aman diyeyim, dikkat. Ne yapacakları belli olmaz. Temkinli gitmek lazım.
You have dropped the defuser.
Defuser niye bıraktı bizim adam?
Bir yerden Post'un sesini duydum.
The defuser is now secured. You have located a bomb. Last operator.
Speak! Where? Speak!
Abi adam orada diyorsunuz da. Sheep on bike. Come here, come here. He's here.
Go plant.
15 seconds remaining.
Plant the bomb.
10 seconds left. Defuser is active, protected at all costs.
One cover left, yeah. No, no window. Cover right, left.
Op 4 eliminated.
Bu iş bu kadar.
Friendly mission successful.
Geçmiş olsun. Bir adam onu şey bak şuradaki tahtadan adamın adam olduğunu anlayamadım. Sonra yere yatan baktığım bir şey var. Dedim sıkayım. Hani ziyan olmasın. Dedim sıkayım ziyan olmasın. Arkadaşlar bir bölümün daha Rainbow Six Siege'de sonuna geldik. Zaferle sonuçlandırdık. Maçı kazandık. 4-2 ile olayı tamamladık. Son anda bir aksiyon oldu. Hani girer miyiz girmez miyiz, ulan alacağız mı almayacağız mı muhabbeti oldu derken İşi tamamladık ve zafere ulaştırdık. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Buradan tanıdığım arkadaş olarak öncelikle Şadez'e, diğer tüm takım arkadaşlarıma, tanısam da tanımasam da hepsine sonsuz teşekkürler. Yepyeni Rainbow Six Siege videolarında görüşeceğiz tabii ki ama asıl teşekkür sizlere dostlarım. İzlediğiniz için sonsuz ama sonsuz teşekkürler. Hoşça kalın. Rainbow'u beğenisiz bırakmayın.